Fotoğraf çekimi nasıl geçti akşam?
İki lira elma mandalin, elma mandalin iki lira, elma mandalin iki lira. Hocam üç kilo yedi lira. İki lira. Bu iki alışverişin İzmir için olsun. Her gün kendin için. Elma mandalina iki lira, elma mandalina iki lira, elma mandalina iki lira. Bugün İzmir kardeşlerimiz için bu tezgaha alışveriş yap. Her gün kendin için, bugün İzmirli kardeşlerimiz için bu tezgaha alışveriş yap. Evet. Bugün ona, yarın bize. Bugün ona, yarın bize. Her gün kendin için, bugün İzmir için burada alışveriş yap. Dünkü İzmir'de yaşanan olaylardan dolayı büyük üzüntü duyduk. Ölenlere rahmet diliyoruz. Kalanlara Allah şifa versin diyoruz. Ben pazar esnafı olarak elimden gelen bugünkü işte satışımın kar payını İzmirli depremzede kardeşlerime göndereceğim inşallah. Pazartesi de kontunu bankaya teslim edeceğim zaten. Ee, bütün e, Türkiye'deki bütün e, esnaf olsun, iş adamları olsun, herkesten bu duyarlılığı bekliyorum ben.
İzmir'de herhangi bir yakınınız, tanıdığınız kimse var mı şeyin?
Benim orada kardeşim var. Kardeşim yaşıyor orada. Ee, inşallah onlar da yani sağ selamet kurtulmuştur. İnşallah bütün yani herkesin sağ selamet kurtulmasını istiyoruz. Ben ee, yani İzmir'de olan olay aynı zamanda bundan birkaç ay önce Elazığ'da da yaşandı. Yani bugün onlara başına gelmişse yarın bizim başımıza da gelebilir. Bütün Türkiye'deki vat, e, duyarlı vatandaşların aynı benim gibi duyarlı davranmasını istiyorum yani. Herkesin yani iş adamları olsun, esnaf olsun. Yani ben bugün elli kuruş da kazansam, yüz lira da kazansam ben bunu bugün onlara başlayacağım. Bir günlük kar payımdan bir zeval gelmez yani bana. Ama bütün iş adamlarına da sesleniyorum. Biz Türkiye olarak eğer e, bölemeyeceklerse bizi, herkesin benim gibi e, duyarlı davranmasını istiyorum. Türk ya nereden aklıma geldi? Dün akşam o çocuk oyuncaklarını falan ben o şeyleri görürken çok duygulandım. Akşam uyuyamadım yani. Çok, benim çocuğum da olabilir yani. Şu an konuşamıyorum. İzmir adına çok üzüldüm ben yani şahsen. Yani o oyuncakları o şeyden çıkarırken depremzedelerden ben çok üzüldüm yani.
Kendi çocuğum yanında sağ salim ama başkasının çocuğu öyle olmayabilir yani. Onun için çok duygulandım dün akşam.
Kaç çocuğunuz var?
Dört çocuğum var.
Şu andaki benim öğrencim yaptığı bu e, bağıştan dolayı onu kutluyorum en azından. Çok duyarlı oluşu beni çok mutlu etti. Türk halkının hepsinin böyle duyarlı olmasını isterim. Oradaki kardeşler bizim kardeşimiz. El ele vermemiz gerekiyor. Hepimiz çok duygulandık.
Herkes kendin için ağlıyorsun. Bugün İzmir için ağla. La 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 la.